Zaman neden tek yönlü işler? Bu sorunun cevabı termodinamiğin ikinci yasası ile ilgilidir. Termodinamiğin ikinci yasası, bir sistemin entropisinin zamanla arttığını veya en fazla sabit kaldığını söyler. Entropi, bir sistemin düzensizliğini veya karmaşıklığını ölçen bir büyüklüktür. Zamanın tersine işlemesi, entropinin azalması anlamına gelir. Bu da sistemin daha düzenli veya basit hale gelmesi demektir. Ancak bu, istatistiksel olarak çok düşük bir olasılıktır. Çünkü düzensizlik veya karmaşıklık daha çok sayıda olası duruma karşılık gelir. Örneğin, bir bardağı yere düşürdüğünüzde kırılması çok yüksek bir olasılıktır. Çünkü kırık parçaların sayısı ve şekli çok fazladır. Ama kırık parçaların kendiliğinden bir araya gelip bardağı oluşturması çok düşük bir olasılıktır. Çünkü bardağın şekli ve sayısı çok azdır. Bu nedenle zamanın tersine işlemesi, entropinin azalması, termodinamiğin ikinci yasasına aykırıdır. Bu da zamanın tek yönlü işlemesinin sebebidir.